Evet arkadaşlar, bugün Windows 10 Digital CMD etkinleştirme yapacağız. Ve yılın son videosu olacak. Açıklamada linkini vereceğim, direkt indirme linki. Evet. Yanlış ha. 3 tane dosya olacak. Bu şifrelerin şifresi 1'den 9'a kadar. Bu bir şey değil. Bu all-in-one versiyonu açacağız. CMD. Çıkana evet diyoruz. İlk normal Windows 10 için, ikincisi ve Windows 10 Server sürümleri için. Bu da Office. Yani Office'inizi etkinleştiriyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Buradan 2 yazıp bakacağız. Biraz bekliyoruz. Tabi olmadı. Biz server LTSC sürümü kullandığım için server oluyor. Yani size LTSC kullanıyorsanız 3 yapmanız lazım. 3'tü değil mi ya? Gözümü yazımız gitti. 2038'e kadar <laughs> sabahın altısında gidiyormuş 2038'de. Bu kadar. Yani siz LTS ve LTSC kullanıyorsanız 3. Normal Windows 10 ise 2, Office ise 4. Kapatıyoruz. Bakalım olmuş mu? Güncelleme güvenlik. Gibi kuruluş hizmetine bağlı olarak etkinleştirildi diyor. O zaman bir kişiselleştirme yapalım. Şöyle. Çok kısa bir video oldu. Açıklamada link olacak. Şurayı açıyoruz. Password'u zaten password şifresi, şifreyi kopyalayıp bunu atınca Enter. Tabi antivirüs programını kapatın. Kapatmazsanız virüs algılıyor ve siliyor. Tabi işiniz bittiğinde bunları tamamen makineden silin. Etkinleştir diyeceğim.
Yani çok da basit yani. Ama az daha gidiyorduk. O yüzden seneye görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Seneye görüşürüz.